Nikahına beni çağır sevgilim. <laughs> Tahmin edin bugünkü videonun konusu ne? Şanslı ve şanssız gelinlerin kapışmasına hoş geldiniz. Çok heyecanlı olacak. Hadi izleyelim. Ah evet, tam da rüya anı. İşte damat geliyor. Vay, bu tam da peri masalındaki gibi. Mark ölümsüz aşkını ilan ediyor. Ağlamayacağım, hayır. Ah Mark, evet dedi Val. Temizle şurayı dostum. Erkekler buraların tozlu olmasından hiç hoşlanmazlar. Bir gün tatlım, bir gün hepsine paran yetecek. Ama şimdi şu paspas işine girişmelisin. Ah dostum, bu parti bir harika. Duydun mu? Çocuklar, nereye gidiyorsunuz? Çiftimiz perdeyi aralayıp bir şeye bakıyor. Ama burası çok eğlenceli görünüyor. Jerry ve Amy parti işinden iyi anlıyorlar. Tam örnek birer çiftler. Ama Mark'ın bir fikri var. Çok eğlenceli görünüyor. Selam, neden fotoğrafçılara merhaba demiyorsunuz? Huhu! Biri moda mı dedi? Bam! Başardık tatlım. Tüm istedikleri buydu. Evet. Harika bir fotoğrafları var. Ne demek bu yani? Büyülü fotoğraf. Vay! Onlar aynı sahnede ve aynı pozisyondalar. İyi ama diğer ikisi nereye gitti? Bir fotoğrafla gelinen noktaya bakın, inanılmaz. Diğerleri de umarım iyilerdir. Hay aksi. Yani umarım gerçekten iyilerdir. <laughs> Aç olan var mı? Amy geldi. Kızlar kızlar bakın. Gözlerime inanamıyorum. Tek taş değil, tam bir kaya. Bari çiçek buketini tutun da şansınız olsun kızlar. Kızlar hazır mısınız? Hikayeyi biliyorsunuz. Çiçeği kim kaparsa önce o evlenir. Val, hey yine yaptın yapacağını. Benim o. Ne? İnsanın şansı ancak bu kadar döner. Temizlikçi şimdi güzel gelinimiz oldu. Vay! Sadece şu sinirli nedimelerden kaçsan iyi olur. Koş hemen! Aman tanrım. Bu mükemmel bir elbise Valerie. Mor senin rengin. Ama bir şey eksik. Bunun ütüye ihtiyacı var. Çok basit bir şey. Ve ütüyü yaparken birileri maalesef TikTok'a da bakıyor.
<laughs> Bence artık telefonunu bırakmalısın. Çünkü elbisen yanıyor. Aa! Aman tanrım, aman tanrım. Sürpriz. Ah, şimdi ne olacak? Bingo. Düğün demek şekerlemeler kadar tatlı bir şey demek. İşte çözüm. Bekle, ne yapıyor bu kız? Az önce çok endişelenmiştik değil mi? Val umarım bu durumu çözmüştür. Çünkü düğün başlamak üzere. Hadi ama. Bu düğün elbisesini gördüklerinde şok olacak yüzleri hayal edebiliyorum. Val düğünü tam bir kostüm partisine çevirdi. Ne? Ne? Tanrım, bayıldım. İnsanlar Val'ı görünce acıktılar. Marshmallow'dan bir akşam yemeği. Val, şunlara bak. Aa, Mark! Ah, tanrım, bu bir kabus olmalı. Sonuçta beğendiler değil mi? Bekle, Mark, sen? Mark, bunu nasıl yaparsın? Ne? Hepsi bir şeyler aldı işte. Üzgünüm, çok üzgünüm. Val Online web sitesini tarıyor. Ah, bu çok garip. Bu site genç ve yakışıklı erkek kaynıyor. Tahmin edin ne olacak? Bu işe girdi bile. Vay! Elsa ile tanışın uzman pazarlamacı hanımımız Süpermen Alex. Şu kaslara bir bakın. Aa, ufak bir ücret karşılığında 2000 dolar. Ama bazı insanlar için büyük bir ücret. Hanımefendinin yeterince parası yok gibi. Yani... Sıradaki lütfen. Tamam, işte geliyor. Pazarlık yok. O her kuruşuna değecek. Chris. 500 dolar mı? Evet. Ah, hayır. Ah. Tamam. Seni özleyeceğim Chris'y. Bir beyimiz daha var. Mark. 1 dolar mı? Val'ın buna ödeyeceği 1 dolar bile yok. Ama parası çoktan. Vay! Val'ın biricik doları. Anlaşma tamam. Val artık hayır diyemez yani teknik olarak. Gelini öpün lütfen. Ah. Ah. Amy ve Jerry bu çifte baktıkça gülüyorlar. Canım, daha çok para ödeyip bu sitede premium olmalıydın. Dostum. Mark, içindeki cevheri göstermeye ne dersin? Süperman! Ah, bu çocuk her kuruşuna değdi.
Yaptığım en iyi ödemeydi. Bam! Senin bir suçun yok Jerry. Jerry diz çöktü ve... Kararın? Ne diyorsun? Evet, evet, evet. Şu ihtişama bakın. Vay! Kim soğan kesiyor burada? Hayır, alerjim var da. Mark'ın da planı bir teklif yapmak galiba. Bu dev yüzük de ne böyle? Pasta mı? Ah, bunun buradan çıkacağını tahmin bile edemez. Ultra romantik. Bunu da ekledin mi mümkün değil anlamaz. İşte gelinimiz geldi. Senin için prenses. Bal tatmak için hiç tereddüt etmedi. Çılgın kız, bir sakin olsan artık. Mark durması için bağırıyor. Bu pasta 10 üzerinden 10. Ama Mark panik halinde. Nerede bu yüzük? Umarım düşündüğü yerde değildi. Doktor Mark iş başında. Sadece birkaç saniye istiyorum. Bzzz. Şüphelerim doğru çıktı. Bu ne karışık hikaye. Çikolatalar, pastalar, yüzükler. Peki ya siz şimdi evlendiniz mi? Bu teklif kafamızı karıştırdı da. Küçük Stacy bir evlilik planlıyor. Şuna baksanıza nasıl da tatlı bir düğün olacak. Tebrikler Ken ve Barbie. Ken yüzüğü taktı. Buldum. Evet. Stacy Barbie'ye permalı bir peruk taktı. Hey, nerede benim havalı sarı saçlarım? Stacy! Ne? Daha bitmedi. Henüz olacaklara hazır değilsin bebeğim. Ah vay. Ah biliyorum. Kim ne oldu şimdi? Hey, bakılacak gibi değilsiniz. Ken ve Kendra mı oldunuz şimdi siz? <laughs> Çok gülünç durumdasınız. Stacy'nin bir fikri daha var. Gökkuşağı. Ah tatlım. Şuna da bir bak. Hokus pokus. Şimdi sirk için hazırsın. Bence Ken buna bayılacak. Dıt dıt dırı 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 dıt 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 dırı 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 dıt dıt.
<laughs> Gülmeme engel olamıyorum. Ah Stacy. Eski hallerine mi döndürsek onları, ne dersin? Hadi işe koyulalım. Bu bir ödev olsa bu kadar eğlenir miydin tatlım? Tabii ki hayır. Son bir plan. Bir düğün pastası. Ama bilirsiniz bu pastalara bir de gelin ve damat gerek. Barbie ve Ken'in mutlu sonu rüya gibi. Evet. Ama bakıyorum da şimdiden ilk kavgalarına başlamışlar bile. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bizi çok sevdiğinizi biliyoruz. Yeni bölüm hazır. Sadece bizi beğenin ve takip edin, olur mu? Ve yorum yapmayı da unutmayın. Bizi özleyin. Görüşmek üzere.